Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Aslında aynı gün içerisinde bütün videolarımızı çekiyoruz ama sizler bunları tabii ki farklı günlerde izleyeceksiniz. Dolayısıyla hala Ay Aslan Burcu'nda yüz ellilik yapmaya devam ediyor. <laughs> Ve dolayısıyla psikolojik olarak şu anda böyle e, neşelenmek için e, bol bol çikolata yiyorum. En az on kilo almışımdır bu yayını çekene kadar. <laughs> E, burada e, zorlayıcı bir yayın. Ama yani bugün yapma, geçen hafta yapma, ondan önceki hafta kaç haftadır bunu erteliyoruz. Dolayısıyla zamanın enerjisi bize e, yani fırsat vermiyor. Dolayısıyla zorlayarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada. Onu da belirteyim. E, arkadaşlar Aslan ve Kova aksına geldik. Aslan ve Kova burcu karakteristik özelliklerinden bahsedeceğim. Bu videoyla karşınıza ilk kez çıkıyorsam bilginiz olsun. Kanalımızda kakılı video var. Ee, bunu belirteyim arkadaşlar. Ee, burçlar evlerde, evler burçlarda bir, bir şeyler çektik yani. Ee, bayağı bir geniş dipnotlar bölümümüz geniş. Astro panoramasından, yani astroloji ile ilgili size yarayacak birçok e, özet bilgi. E, hem enerjimizi size yansıtmak, göstermek adına e, şov yapmak <laughs> hem de bunun yanında bu bilgileri sizlere aktarmak adına dipnotlar anlamında. Çünkü ben de ilk başladığımda e, YouTube'la başladım. Yani YouTube'dan bulmuştum bir bilgi. E, ve astrolojiyle YouTube'dan çok beslendim. Dolayısıyla bu anlamda sizlere ben de bu konuda besle, beslemek çok istiyorum. Çünkü bana çok faydalı olmuştu. E, bu anlamda. E, tabii ben ilk başladığımda iki bin on beş yılında böyle astrologlar da yoktu. E, ben başlayınca herkes astrolog oldu. Ben de <laughs> yani abi girdiğim yere girdiğim yere bereket getiriyorum yani.
Anahtar
Nasıl bir şey ben anlamadım. Ee, burada ben girdiğimde üç dört tane astrolog vardı. Yani ben başladığımda e, astroloji yani ile ilk tanıştığımda üç dört tane astrolog vardı. Ee, ya ben onları izliyordum. Hala da onlar benim için çok önemli kişiler. Ee, dolayısıyla ama sonradan bir çoğaldı. <laughs> Benimle birlikte başladı o dönem yani. Ee, dolayısıyla vallahi girdiğim yerde furya başlıyor ha. Ee, böyle bir durum var.
sana özel bir şey.
Bana bana mı özel bilmiyorum. Hayata bak ya. <laughs> Mobilya sektörüne girdim, mobilya sektörü patladı. <laughs> Astroloji sektörü patlayacak şu an. <laughs> Şimdi arkadaşlar, aslan, ego, işte kibir, küstahlık diyeceğim. Şimdi hemen oha, oha diye. <laughs> Şimdi hemen aslanlar bana kızmayın. Benim de ayım aslan. Ne yapalım? Yani böyle bir küstah tarafımız da var. <laughs> Burada e, evet kibir, ego, kendini ortaya koyma isteği. Burada bulunan gezegenleriniz otomatik olarak ego ile çalışacak e, diyebiliriz. Ama tabii hangi evde çalışacak bunu da birleştirerek okumanız gerekiyor. E, yani sen güneşi aslan olan herkese e, yani kibir ve küstah diyemezsin. E, bu hakkımız yok. Biz salt karakterden bahsediyoruz. E, burada hangi evde? Mesela dördüncü evde ise güneşi e, aslan dördüncü evde daha çok aile içerisinde çok saygın bir karakter olabilir. E, yani bu egosunu daha çok ailesinin içerisinde yansıtıyor olabilir. E, diyebiliriz. Yani burada hangi evde olduğu da çok önemli. Bunu da belirteyim. Burada e, aynı zamanda yaratıcı bir karakter. E, çok geniş bir zihin yapısı var. E, ondan sonra çok gururlu bir karakter. Hani burnu yere düşse almayan, e, kendine laf söyletmeyen, egosunu ortaya koyan bir karakter. Aslan burcu üzerinde bir e, burç, e, bu burcun üzerinde yerleşmiş olan planetiniz eğer baskı altındaysa ego ile ilgili bir probleminiz var demektir. Özellikle bu ego ile ilgili kendini ifade edememek, yani ego problemleri kendini ifade edememek e, temelinde çalışır. Dolayısıyla bu da kalp sorunlarına e, neden olur e, ki bu kadar önemlidir. Yani ego, bunun da altını çizeyim. Tabii ki küstah olmanızı tavsiye etmiyorum ama e, kendini ifade edememek e, insanda psikolojik olarak bu baskı e, ciddi bir kalp sorunu meydana getirebilir. E, çünkü Aslan burcu aynı zamanda kalple de ilgilidir. E, yani bu hayatın içinde kendini ifade edebilmek gerçekten çok önemli. İnsan sağlığı anlamında da düşünürsek eğer, medikal anlamda da kendini ifade edebilmek e, gerçekten çok önemli. Yani o ego, yaşam arzusu gerçekten çok önemli. Arkadaşlar Aslan burcu gerçekten çok cömert bir karakter. E, Salt karakterinde, yani Aslan burcunda vurgusu olan bir öğretmeniniz olursa şayet çok cömertçe bilgi paylaştığını göreceksiniz ki örneğin benim ayım Aslan bu konuda cömertliğimle öğrencileri beni çok över. Ben de kendimi layık olarak düşünüyorum. <laughs> Yani burada layık olduğumu düşünüyorum ama layık olmaya da çalışıyorum, da arttırmaya da çalışıyorum. Çünkü neden? Peki bunu neden yapar? Çünkü der işte o aslan ya kral. Kral aslında kral arketipi zaten oradan gelir. Yani kral aslında halkı halka hizmet eder. Aslında bu mantalite var ama evet karşında bir alkış duymak ister, bir teşekkür şeydir. Gerçi bizim zamanımızda iki bin yirmi yılında kral, kral arketipi artık değişmiş, birazcık daha değişik bir olguya dönüşmüş. Yani o da ayrı mevzu ama normalde evrensel arketipte kral, yani ormanların kralı aslan değil mi? Şöhret yani. Evet, Aslan burcu şöhretle ilgilidir.
Dolayısıyla e, e, kendini ortaya ön plana çıkarmakla ilgili, sahneye girmek, sahneye gelmek, sahneye ön plana çıkmak, alkış almakla ilgili. Çok lükse düşkündürler. Çünkü değerli madenler, değerli taşlar, madenler demeyelim. Madenler Akrep Burcu'nda daha çok da yeraltı definecilikle ilgili konular. Aslan Burcu birazcık daha altınla ilgili arkadaşlar veya değerli taşlarla ilgili. Ee, mesela altın, gümüş. Gümüş daha çok ayla ilgili arkadaşlar. Yani yengeç burcuna daha çok aynı ay arketipi gümüşün sembolü. Aslan burcunda daha çok altın var. Yani kralların parası arkadaşlar. Himaye etmek. Aslan burcunu himaye etmek, himaye etme karakteri var. Gerçekten aslan sevgiliniz olduğunda onu sizi nasıl koruduğunu göreceksiniz. Çünkü ormanların kralı. Onu as, yani himaye etmek, korumak, övünmek, sevgilisiyle övünmeye bayılır. Çocuklarıyla övünmeye bayılır. Yine çocuk arketipidir aslan. Burada çocuk sevgisini de ortaya koyar. Yani senin burada bir Satürn varsa ego ile ilgili problemlerin vardır. Satürn baskı yapar. Eğer Satürn burada baskı görüyorsa, baskı altındaysa çocuklarla ilgili problemler, doğurganlıkla ilgili problemler, çocuk sevgisiyle ilgili problemler, çocukken, çocukluk yıllarında baskı görmekle ilgili, egonu yansıtamamak, sana sus konuşma demişler sürekli olabilir. Kendini ortaya konuş, yani sen konuşma dedikleri için sürekli arka planda kalmış, baskı görmüş bir karakteri de ortaya koyabilir. Satürn Aslan Burcu'nda eğer güzel açılar aldıysa, Satürn Aslan Burcu'nda yani ileri doğru kendisini çok önemli bir stand-up komedyene de çevirebilir. Tabi harita genel itibariyle incelenmelidir. Ama Satürn Aslan Burcu'nda ben çok eğlenceli insanlar da gördüm. Ama güzel açılar altındaydı. Yani güzel destekler almış Venüs'ten, ne bileyim Mars'tan. Dolayısıyla aksiyon yeteneklerini yitirmemişlerdi ama otuz yaşına kadar gerçekten güzel açılarda da olsa Satürn'ün bulunduğu yerlerde biraz kısıtlama mevcut. Çocukluk yıllarında zorluklar yaşamış olabilirler. Ee, tabii bu yerleşimlerin içerisinde en riskli olanı Mars'tır arkadaşlar. Aslan Burcu'nda en riskli yerleşimlerden bir tanesi. Ee, neden derseniz eğer ki ben, belki benim kişisel fikrim de olabilir bu. Ee, çünkü çok gördüm. Hani Mars aslanların biraz ego konusunda e, ego şimdi aksiyon, şimdi Mars ne demek aksiyon? Ee, otomatik olarak ego ego aksiyon. Yani egosunu çok vurguluyor. Dolayısıyla toplumda bu konuyla ilgili çok e, hani e, dışlanmış ya da suçlanıyor olabilir bu kişi. E, bunu biraz daha dengelemesi gerekiyor. Bu aksiyon yetini biraz kısıtlaması gerekiyor. E, çünkü çok fazla egoyu yansıtıyor olabilir. Yani Venüs Aslan e, daha e, yine onlar da yine erkeklerin arasında Venüs Aslan mesela daha e, sosyetik çalışır. Yine sosyete kadınları çok sever ya da Kendini ifade eden kadınlardan hoşlanır e, diyebiliriz. E, Burada aslan arketipi arkadaşlar e, biraz züppe bir karakter ortaya koyabilir. Çok fazla eğlenceden yana. Biraz kumarbaz, kumarı çok seviyor, aşkı çok seviyor, çocukları çok seviyor, eğlenmeyi çok seviyor. Karakteristik olarak, ana karakteristik özelliğinde diyebiliriz. Tabii ki burada en büyük çalışan hani Jüpiter aslan, büyük ego. Yani çünkü Jüpiter büyütmekle ilgili kişinin egoyu çok pop poflayabilir ama bunu yani çok parası olabilir o kişinin ve çok güçlü olabilir. Dolayısıyla ego anlamında çok fazla ön plana kendini çıkartabilir. Ama Jüpiter aslan çok gördüm. Yani zenginler çok var. Zenginlerin haritalarında en çok vurgulanan şeylerden bir tanesi Jüpiter aslan. Çünkü parayı çoğaltıyor. Çünkü aslan para demek, altın demek. Dolayısıyla kişinin yatırım yapma yeteneğini çoğaltıyor diyebiliriz. Çocuk sayısını çoğaltıyor. Çocuk sahip olma sayısını çoğaltıyor. İkizler, üçüzler doğuruyorlar kadınların haritalarında diyebiliriz. Tabii burada güneş de çok önemli. Aslan burcunun yöneticisi güneştir. Ee, güneş nerede konumlanmış o da çok önemli. Yani kişi orada, o karakterde, hangi burçtaysa güneş, o karakterde egosunu ortaya koyuyor anlamında ve o evin konularında e, diyebiliriz. O yüzden güneş zaten işte ego arketipidir. Aslan burcunu yönettiği için o burçtan alır e, bu e, karakteristiği diyebiliriz. Hemen karşısında onun zıttı olan, tam tersi olan Kova burcu bulunmakta. Kova burcu da arkadaşlar e, tamamen özgürlükten yana e, ve kişisel, mesela Aslan burcu bireysel ego, Kova burcu e, daha e, toplumsal ego. E, yani kitleleri yönet, yani kitlelerle birlikte hareket etmek, toplumu harekete geçirmek, sosyal arkadaşlıklar, bilim, e, ondan sonra ilim, astroloji, okült konularda yetenek, bilimsel konularda yetenek e, ortaya koyabilir. Kova burcu e, egoist diyemeyiz. Toplum adına kendini feda eden bir karakter. E, topluma kendini adamış bir karakter olarak onu daha çok görebiliriz. E, yine burada baktığımızda e, Kova burcunun arketipinde bir asabiyet vardır. Bir as, biraz hani kova deyince aklımıza ilk gelen şeylerden biri Uranüs'ün o faktörü arkadaşlar. Hani e, asabi ve asi bir karakter ve isyan ve devrimleri devrimlerle ilgili arkadaşlar Uranüs. Dolayısıyla Kova burcunda da işte modern yönetici Uranüs'ten aldığı bu şey den dolayı burada bir durum söz konusu. Yine Kova burcunun disiplinle ilgili durumu da yine Satürn klasik yöneticisi Satürn Kova burcunun klasik yöneticisidir. Dolayısıyla Yine bir şeyi sistemli hale getirmek ve birazcık daha her şeye inanmamak ve biraz kuralcı olmakla ilgili durumunu da bu şekilde görebiliriz. Yani sizin Kova burcunuzun olduğu yerde Satürn nasıl pozisyon almış? Bu da çok önemli diyebiliriz. Güneşin Aslan, Satürn Kova. Bu mesela çok ciddi bir karşıtlık. Bu karşıt enerji sosyal çevrendeki mesela Aslan ve Kova aksında bir karşıt enerjiniz varsa bu sizin kalp problemlerinizi, ego pro, yani egonuzu yansıtamadığınız için, bir muhalefet yaşadığınız için, sürekli size karşı gelen birileri olduğu için bu sizi bir sıkıntıya sokması ve kalp dolaşım sisteminizde, sinir sisteminizde bir e, problem ortaya ko- koyabilir. E, çünkü Kova Aslan aksı kalp ve ritim ve sinir sistemi ile ilgili e, vücudun elektrik sistemini yönetiyor Kova burcu da. E, dolayısıyla da yine Kova burcunun e, baldırlarla ayak bilek, yani baldırlarla da ilgisi var. Bileklerle de ilgisi var. Vücudun e, elektrik sistemiyle ilgisi var. Dolayısıyla sinir sistemiyle ilgisi var e, diyebiliriz. Kova burcu daha hümanist, insancıl. E, Aslan karakteri gibi çok ego ön planda değil. E, o toplumun egosunu savunan bir karakter. Yani birlikte bir şeyler yapmaktan bahsediyor. Aslan burcu bireysel olarak bir şeyler yapmaktan bahsediyor. Mesela örneğin ben şu anda burada daha çok aslan karakterini gerçekleştiriyorum. Çünkü tek başıma sahnedeyim. Ancak burada üç dört kişi olsaydı burada kova arketipini sergilemiş olacaktık. Çünkü üç, yani beş altı kişi birlikte bir yayın yapıyor olsaydık daha çok kova vari bir karaktere bürünmüş olacaktık diyebiliriz. Topluluklar, dernekler, vakıflar, örgütlerle ilgilidir. Devrimlerle ilgilidir. Darbeyle ilgilidir Kova burcu. Toplumda isyan çıkmasıyla ilgilidir. Kova burcu depremlerle ilgilidir. Dolayısıyla şiddetli depremler, büyük depremlerle ilgilidir. Kova burcunu tanımlarken hani deprem deyince aklınıza hani büyük olan depremden bahsediyorum. Küçük olan depremler, sallantılar ya da toprağın sallanması ile ilgili konular daha çok yengeç arketipi diyebiliriz. Kova burcu yine astrolojiyle, yani Kova burcunda bir yerleşmiş gezegeniniz varsa daha bilimsel çalışacak, daha özgürlükten yana kendini ifade etmek isteyecek ama aslan gibi kendini ifade etmek isteyecek ama özgürlük konusunu vurgulayarak ifade etmek isteyecek. Yani daha çok özgürüm, bana karışmayın der gibi asabi, biraz dik başlı olduğunu görebiliriz. Biraz asab, asi bir karakter diyebiliriz. Ama bir o kadar da toplum adına, toplum için kendini feda eden, grup çalışmalarına çok yatkın bir karakter olarak onu görebiliriz. Bilimsel, her şeye inanmayan, sabit fikirli, Elinde delil olması gerekiyor. Ve her şeyi bilimsel kurallara göre e, yargılayan, sonuca ulaşan ve karar veren bir karakter e, olduğunu e, düşünebiliriz. E, pek duygusal bağlanmak istemiyor. Dolayısıyla Kova arketipinde bulunan bir Venüs'ünüz evlilik vaat etmez. E, Kova Mars ya da Kova Venüs ilişkiler konusunda problem getirebilir arkadaşlar. E, çünkü yani Venüs ilişki vaat ediyor karakteristik olarak ama Kova burcunda rahat edemiyor. Çünkü neden? E, Kova e, sorumluluk almak istemiyor. Çok asi. E, dolayısıyla her ne kadar toplumsal ve kitle adına kendini feda eden gibi görünse de iş sevgililer moduna geldiğinde Aslan Burcu'nun karşısında olduğu için mesela Aslan Burcu sevgili demek. Şimdi Kova buna muhalefet ediyor. Dolayısıyla Kova burcunda sevgili yok. Ee, yani beraber olmak yok. Ee, aslında bera- enteresan bir karakter Kova. Yani birliktelikten bahsediyor ama birlikte olmamaktan bahsediyor. Ee, sürekli birlikte kalmamaktan bahsediyor. Yani özgür olmak, bireysel özgürlüklerden de bahsediyor. Dolayısıyla Kova daha çok e, yani birlikte olmak, birlikte özgür olalım değil. Sen özgür ol, ben de özgür olayım şeklinde bir karakter. E, dolayısıyla kişisel özgürlüklerden bahsediyor. Toplumun kişisel, toplumu oluşturan kişisel bireylerin her birinin özgürlüğünden bahsediyor. Ee, ama bu demek olmuyor ki birlikte özgür hani olalım, hani birlikte bir aile olalım demiyor yani. Ee, Kova burcu karakteri arketip olarak. Ee, biraz mucit, çok orijinal fikirli. Ee, dolayısıyla e, gelecekle ilgili e, yani geleceğe yatırım yapan, dijital teknoloji, bilgisayar donanımları, e, bilimsel konuları da yansıtan, sosyal e, medya e, konularını da içinde barındıran e, yayın yapmak, radyo, televizyon ve e, basın konusunda da çok önemli bir arketiptir. E, Kova karakteri. Teknolojiye yatkınlığı büyük ölçüde vardır arkadaşlar. Kova burcu veya Aslan burcu haritanızın neresindeyse orası bu dediğim karakterlerle şekillenecektir. Kova burcunun yöneticisi Satürn neredeyse konuları oradan alıp buraya getirecektir. Burada da o konuyla ilgili gündemler başlayacaktır. Astroloji biraz daha dispozitör yönetiminde, yani dispozitör yöneticilikleriyle anlam kazanıyor. Biz sadece sizlere şu anda karakteristik özelliklerden bahsediyoruz. Salt karakterlerden bahsediyorum. Şu anda bunu da altını çizeyim. Arkadaşlar Kova ve Aslan aksını da böylelikle sizlere bahsetmiş oldum. Bir diğer yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Eğer sizlerle yeni tanıştırıyorsak mutlaka kanalımızı diğer videolarına da izlemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.